Değerli takipçilerimiz, şu anda H S D'nin bir nokta iki amper çıkışlı şarj aletinin kutu açılışını incelemesini yapacağız. Ürün e, mikro olarak şöyle bir başlık var. Bakalım kaç gram ağırlığında. Değerleri beş volt, bir nokta iki amper, yirmi dört gram ağırlığında bir ürün. Silikon bir kablosu mevcut. Evet. Evet arkadaşlar, başka bir ürün tanıtımında, kutu açılışında, incelemesinde görüşmek üzere.